Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir. Çatma, kurban olayım kendine. Ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet?
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Rahat. Sen.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen en sancak, o benim milletimindir istiklal.
Kamil Ateş sen öldün. Sen.
Yarı da güzel ol sıcak.
Öldün oğlum sen öldün. Hepinizi aldılar.
Kahraman ırkıma bu şiddet bu celal sana.
Koydular helikoptere, gönderdiler ailesine. Sizi de öyle yapacaklar.
O benim milletimin yıldızı bu ancak.
Kızmayın ona. Kızmayacaksınız. Kendinize kızın. Çıkar süslü püslü bir karı, hüzünlü bir sesle anlatır.
Sönmeden yurdumun üstünde sönen en son ocak.
Televizyona bile çıkarsınız. Öyle oluyor değil mi şimdi? İki dakika, ne iki dakikası? kırk beş saniyeliğine kahraman olursunuz.
Kahraman ırkımın
Affettim arkadaşınızı.
Milli marşımız adı Korkma Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak herhalde.
Ama biriniz, birinizi bir hata yaparken görürsem
Sönmeden üstümün,
Ha, sönmeden üstümün yıldızı
üstünde tutacak en son ocak, o benimdir, o benim milletimin ancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tütenecek bu ocak.
Kahraman ırkımı gül bu şiddet bu celal sana, gül bu şiddet bu celal sana.
Kanlarımız helal, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Yemin ediyorum kendi elimle vururum. Altına da imzamı atarım eğitim zayiatı diye.